Herkese merhabalar. Hediyece kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıstıklı lastik çalışması yapacağız. Yine kendi modelim olan bir çalışma bu. Hemen ilmeklerimi ben hazırladım. Zaten daha önceki çalışmamda size ilmek atıldığını göstermiştim. Bir sıra düz örgümü yaptım. Şimdi ilk başta yine örgümüzün başlarken boş alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha düz örgü yaptıktan sonra diğer örgümü hemen bakın iki ilmeğin arasından, yani şurasına falan dokunmuyorum ben. Şu kısmı dokunmuyoruz şu an için. İki ilmeğimin arasından geçirdim, ipi aldım ve şimdi bir de içinden geçireceğim arkadaşlar. Arka taraftan, ilmeğin iç kısmından, şu kısım. Evet, içinden geçirdim. Şimdi tekrar ön yüzünden ilmeğimi içinden aldım. Şimdi bir tane düz ördüm. Şimdi tekrar iki ilmeğimin arasından bakın şu şekilde, bakın iki ilmeğimin arasından geçirdim. Daha sonra içinden geçirdim. İlmeğimi aldım. Şimdi ön yüzünden, bana doğru olan yüzünden tekrar ilmek geçirdim. Şimdi bir tane düz ördüm. Yine aynı işlem, iki ilmeğimin arasından geçirdim. Hemen ilmeğimin içinden geçirdim. Bir de bana doğru bakan tarafından bir tane düz ördüm. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, devam ediyorum. Bir tane düz ördüm ve iki ilmeğin arasından, içinden ve ön yüzünden ilmeğimi topluyorum arkadaşlar. Bir tane düz ve iki ilmeğimin arasından, içinden ve bana doğru olan kısmından geçirdim. Bir tane düz İlmeğimin arasından, iç kısmından ve ön yüzünden geçirdim. Bir tane düz. Aynı işlemi başa kadar devam ediyorum arkadaşlar. Son ilmeğim aldım. Şimdi diğer yüzüne geldik. Diğer yüzündeki çalışmamızda sadece ters örgü yapacağız arkadaşlar. Yine baştaki ilmeği boş alıyorum. Ve az önce artırmış olduğum 3 tane ilmek toparlamıştım. Bakın 1, 2, 3. Bir şişte 3 tane, bir ilmekte 3 tane ilmek toplamıştım. Onun hepsini birlikte alıyorum arkadaşlar. Ters olarak. Tekrar ters örüyorum. Öndeki düz ilmeği de ters örüyorum. Şimdi yine üçünü birlikte alıyorum arkadaşlar. Artırmış olduğum ilmeği üçünü birlikte alıyorum. Bakın. Ve bir tane ters ve yine üçünü birlikte alıyorum. Bir tane ters, üçünü birlikte alıyorum. Bir tane ters, yine artırmış olduğum 3 ilmeği birden alıyorum. Başa kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ters ve yine üçünü birlikte alacağım arkadaşlar. Ve yine ters örgü.
Şimdi boşalıyorum yine ilmeğimi. Hemen bir tane ördüm. Ve yine aynı işlemi yine aynen artırmış olduğum ilmeğin üzerinden tekrar yapıyorum. İki ilmeğimin arasından geçtim. Bakın. Şimdi içerideki ilmek. Şimdi bana bakan ön yüzünden toplamış olduğum ilmeğimi şişime aldım. Bir tane düz örüyorum arkadaşlar. Tekrar bana bakan tarafı ve bir tane düz. İki ilmeğimin arasından, içinden ve bana bakan taraftan. Evet. Bir tane düz ve 3 ilmek oluşturarak alıyorum. Oldukça güzel bir model. Tasarım yine bana ait arkadaşlar. Devam ediyorum. Az kaldı. Başa kadar çıktıktan sonra tekrar ters örgü yaparak devam edeceğiz. Geldik.
3 tanesini yine bir alıyoruz. Bu sırayı şaşırmamak lazım arkadaşlar. Burası biraz dikkat ediyor ters örerken. Bir tane ters. Sonra 3 ilmeği birlikte alıyoruz. Ters örüyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane ilmek. Şimdi 3 tanesini birlikte alacağız arkadaşlar. Bir tane ters. Üçünü birlikte alıyoruz. Bir tane ters. Üçünü birlikte alıyoruz. Aynı işlem devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça şık, basit bir model. Kolay gelsin sizlere.